Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda bir diğer örneği yapacağız. Mikro denetleyicinin 3. videosu. Burada pull up pull down örneğini çözeceğim. Aslında diğer örnekten çok da bir fark yok ama farklı şeyler deneyip, hani basit bile olsa farklı şeyler deneyip belki hata almak, o hatayı çözmek önemli diye örnek örnektir deyip çözeceğim. Şimdi pull up pull down ne demek? Pull up pull down, görüyorsunuz şurada bir tane power tuşu, power var. Bu power daimi olarak işte Proteus'un kendisinin yaptığı daimi olarak 5 volt garanti bir şekilde gönderiyor. Bu şekilde bir şey, ne derler ona? Element. 5 volt daimi bir şekilde geliyor. Bir direncin üzerinden geçiyor. Görüyorsunuz buton aşağıda kalıyor ki zaten direkt ground'a gidiyor. Demek ki aşağı inmediğine göre direkt dümdüz bir şekilde RB0'ı hep besliyor. 5 volt ile besliyor daimi olarak. Pull up dediğim zaman, yani ben bu butona bastığım zaman direnç ne yapacak? Pardon, akım ne yapacak? Direnci sevmeyecek. Yani mikro denetleyiciye gitmek istemeyecek. Butona bastığım zaman bu otomatik olarak aşağıdan buton üzerinden geçip toprağa gidecek. Toprağa gitmesi ne demek? Pull up ile benim enerjiyi aslında sıfırlamam gibi bir şey demek. Sıfırlamam demek. Ben böyle şöyle bir şey yapacağım. Örneğin pull up'ta önce lamba yanmayacak. Buradan enerjiyi kestiğim anda lambayı yakmaya başlayacağım. Yani butona bastığım anda lamba yanmaya başlayacak. Pull up aslında şey için, LED için pull up anlamına geliyor. Yani yok sönmüşken bunu kaldır, ayağa kaldır gibisinden pull up yapıyorum. Normalde 5 volt geldiği sürece RB0 pinine, yani 33. pine lamba yanmayacak. Yani 40. pinden herhangi bir çıkış olmayacak. Ben butona basıp buradaki akımı sıfırladığım zaman, toprağa gönderdiğim zaman 40. pinden akım çıkacak ve LED yanacak. Pull down da tam tersi. Lamba normalde yanacak. Buradan da zaten akım gelmeyecek. Ne zaman ki 27. pine, çünkü burası şu an buton açık. Ne zaman ki ben bunu basacağım, 27. pine enerji gelecek. O zaman direnci sevmiyor zaten. Direnci sevmiyor akım. O yüzden topraklamaya gitmeyecek. Dümdüz gidecek. Butona bastığım zaman birazını buraya, birazını buraya gönderecek ama sonuç olarak 27'ye bir değer gelecek ve o zaman da LED yanmaya başlayacak. Pull up, pull down bu şekilde çalışıyor. Şimdi bunu kodlayalım. Birlikte kodlayalım fakat burada birazcık farklı metotları deneyeceğiz. Bunlardan bir tanesi sembol. Ama sembol yapmadan önce her zamanki gibi ilk önce input mu output mu? Bunları yazmamız gerekiyor. Şimdi ben burada iki tane yer kullandım. Bir tris B yerini kullandım, bir tris D'ye, örnekler arasında açıklık olsun diye. Tris B'yi nasıl kullandım? Şimdi biz ne dedik? Buradan bir değer gelecek. Değer okuyacak RB0. Demek ki RB0 input olacak. Bir değer okuyacağı için, değer alacağı için. 40. pinde yani RB7'de output olacak. RB7 output 0 dedim. Gerisini de 0 yapıyorum. 1, 2, 3. Fakat RB0'ı 1 yapıyorum. Input olduğunu söyledim. Geldim. Tris D'yi yapıyorum şimdi. Tris D eşittir dedim.
Bunu da yüzde ile ifade ediyorum. RD4 input olacak. Değer okuyacak çünkü. O zaman 0 0 0. Gerçi tersten başlıyoruz. Tersten yazmak lazım. 1, 0, 1, 2, 3, 4. Dördüncüsü input olacak. 5, 6, 7.si de output olarak kalacak. Gerisini de output yapıyorum. Şimdi input output'ları belirledik. Ondan sonra bir de sıkıntı çıkmasın diye portları sıfırlıyorum. Port B0, port D0 diyorum başlangıç değeri olarak. Bunları da yaptıktan sonra şimdi benim ne yapmam gerekecek? Normalde geleceğim buraya. Port, işte atıyorum port B nokta 0 eşittir işte 0, işte port B nokta 7 eşittir bilmem ne port D, port D diye bu şekilde sürekli tekrarlamam gerekecek. Ben istiyorum ki bunları sürekli sürekli tekrarlamayayım. O zaman ne yapmam gerekecek benim sürekli tekrarlamamak için? Bunlara bir değişken atayacağım. Yani normalde de biz bunu başka programlama dillerinde sıklıkla kullanıyoruz. İşte A eşittir 5 diyoruz. Her yere 5 yazmak yerine A yazıyoruz. Bu da burada mikrodenetleyici programında sembol olarak geçiyor. Sembol örneğin burada ne diyelim? Pull down'da R1 demişiz. Buna da buton ya B1 diyelim örneğin. B1 diyorum. B1 eşittir dedim. Port D'nin hangi pinle denk geliyor? Port D'nin 4. pinine denk geliyor. Bunu yazdık. Ondan sonra sembol dedim. Bu sefer de LED olduğu için LED'in de üstünde zaten direkt D1 yazıyor. D'yi kullanalım. D1 dedim eşittir ya da LED olduğu için L diyeyim. L1 dedim. O da port D'nin 7. pinine denk geliyor. Aynı şekilde devam ediyorum. Hızlandım biraz. Sembol dedim. B2 dedim. Eşittir. Port B'nin 0. pinine denk geliyor. Sembol dedim. L2 dedim. O da port B'nin 7. pinine denk geliyor. Şimdi ben artık B1, L1 dediğim zaman bunları sürekli sürekli tekrar etmeme gerek kalmayacak. Şimdi bir tane label açıyorum. Bu arada label da büyük yazabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Go to label diyorum. Döngümü kurdum aslında şu anda. Ondan sonra şimdi ben burada bildiğimiz if else yazacağım. Şimdi bir if'i küçük yazdığım zaman otomatik olarak büyütüyor. Bu ne anlama geliyor? Demek ki if de mikro denetleyicinin özel bir komutu. If'i yazdıktan sonra bir boşluk bırakıyorum. Parantezler vesaireler çok kullanılmıyorlar. Programlama çok basit bir şekilde yazılıyor mikro denetleyicide. If dedim. Şimdi önce pull down'u kodlayalım madem 1 dedik buna. Bu buton 1'di. Hatta buna isim de verebiliriz. B1'di bu. Bu da L1'di. Maksat görmek çok daha kolay olur bu şekilde. Bu da B2 idi. Bu da L2 idi. Tamam. Şimdi ben diyorum ki B1'de şu anda normalde 0 başlangıçta. Başlangıçta 0. O zaman ben 1 olduğu değerini hesap ediyorum. Demek ki ben butona bastığımda ne olacak? D4'e yani B1'e, buradaki tanımladığım B1'e enerji gelecek. O zaman ben burada şunu yazabilir miyim? Enerji yoksa 0, enerji varsa 1. B1 eşittir 1 ise then dedim. Bildiğiniz İngilizce yazıyoruz aslında burada. İşte if B1 eşittir 1 ise then bunu yap, sonra bunu yap. Bir tane içeri girinti bıraktım. Girinti bırakmasanız da çalışıyor bu arada. Ama ben yine de girinti bırakıyorum. L1 dedim eşittir 0. Çünkü bu pull down. Pull down ne demek? Başlangıçta yananı down ediyorsun, söndürüyorsun. Demek ki başlangıçta bunun yandığını hesap edeceğiz. O zaman söndürüyorum. Peki else dedim. Else L1 eşittir 1 dedim. Yani buton 1, yani butona bastığım zaman B1'e, yani D4'e, 27. pine enerji gelirse, çünkü bastığım anda power buradan enerji getirecek. Basmadığım zaman enerji girmiyor buton açık olduğu için. Enerji geldiğinde bunu kapat. Enerji gelmiyorsa bu sürekli açık kalsın dedim. Bu kadar. Ondan sonra hani dedim ya then yazıyorum vesaire, herhangi bir noktalı virgül koymuyoruz, parantez koymuyoruz. Çünkü burada en son end if ile bitirmemiz gerekiyor. End if dedik. Şu an ilk if'imizi bitirdik. Bir de aynı anda şunu da yapmayalım. Önce bir deneyelim bunu. Çalıştırdık. Compile ettim önce, unutmayın. Çalıştırdığım zaman bakın bu şu an lamba yanıyor L1. Butona bastığım anda şu an bir de burada Proteus'ta da şöyle bir şey okuyabilirsiniz. Buradaki kırmızı demek buradan akım geliyor demek. Ama buton kapalı olduğu için buradan geçmiyor demek. Buradan geçmeyince mavi 0 anlamına geliyor. D4'e de 0 geliyor. 0 geldiği için de else çalışıyor. L1 de sürekli 1 olarak yanıyor. O zaman ben bu şimdi butona basıp bunu artı yaptığımda aşağısı sıfırlandı. Bu kadar. Pull down ettim. Aynı şekilde hemen ikinci örneği de hızlı yazıyorum. If B2 eşittir 1 olduğunda bu sefer L2 eşittir 0 1 olsun. Else L2 eşittir 0 olsun. Yani normal durumda else L2 yanmayacak. Bastığım zaman butona yanacak. Bu da pull up oluyor. Bunu şimdi ben compile ettim. Program burada açık. Haliyle hemen gelmez. Bunu önce bir durdurup tekrardan açmam gerekiyor. Şimdi bu yanıyor oldu. Tam tersini yapmışım. L2 0 olacak. L2 1 olacak. Tekrardan çalıştırıyorum. Başlangıçta yanmıyor. Neden yanmıyor? Burada B2 1 iken ne demek? Buradaki aslında butona B2 yazmak çok yanlış oldu ama siz anlıyorsunuz orayı. Aslında B0 yazsak daha iyiydi. Pin. Pin olarak isimlendirmek çok daha sağlıklı olurdu. Neyse. Buna da D4 diyelim. Keşke en başta öyle yapsaydım. Önemli değil. Buraya da B0 dedim. Şimdi daha sağlıklı oldu. B0 pini 1 iken, yani ben butona basmadığım için toprağa gitmiyor. Sürekli enerji geçiyor. 1 iken L2'yi 0 yap, yakma. Ne zaman ki ben butona basarım, butona bastığım için buraya gelmez, toprağa gider. O zaman 0 olur B0'ın değeri. L2'ye de 1 bas dedim. Durdurup tekrardan açtığımda normalde yanmıyor, bastığım zaman yanıyor. Normalde yanmıyor, bastığım zaman yanıyor. Buraya da istersem atıyorum bastığım zaman ben bıraksam bile 2 saniye sen açık kal da diyebilirsiniz. Kapattım, tekrar açtım, bastım, 2 saniye açık kaldı ve söndü. Bu örnekte bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.